Evet, tırmık ilk defa çadır gördü, inceliyor. İncele bakayım oğlum. Bu ne? Oğlum tırmalamak yok yalnız ha. Tırmık. Nasıl çadırımız? Gel içine gel. Valla biz çadır kurma alışkanlığı var. Her yaz bir yerlere gidiyoruz, çadır kuruyoruz. Çadır kuramayınca e, diyeyim buraya evin üstüne çadırı kurduk. E, kalacağız burada. Diyeyim bir iki kişi burada kalacağız. Tırmık gel. Gitarımızı aldık. Yalnız şey yok. Ee, böyle lambalarımız var. Lambalara pil kalmamış. Pil alacağız. Tırmık incelemedi çadırımızı. Buraya da sehpa yapılmış böyle. Lastikten. İncele bakalım çadırımızı. Oğlum ne yapıyorsun çadırla? Güzel mi? Tırmık demin çocuğun odasına girmiş. Ee, orada gardırop var. Gardırobun üstüne çıkmış. Orada yatmış. Ee, orada uyuyordu diyeyim. E, şıbıdık bunu rahat bırakmıyor. Ve bugün bu köpekle kavga ediyordu. Ben bunu ayırayım dedim. E, ayırayım derken beni e, ısırdı diyeyim şöyle. E, ama köpek buna dalacak. Ama öyle bir kaptırdı. Bütün tüylerini kabartmış. Ondan sonra da tabii e, sıkıntı meydana geldi diyeyim. Ben de ayırayım dedim. Köpek ama bir kere bir ısırılsa aklı başına gelecek onun da. Evet. Burada da çocuk hoverboard'u getirmiş evin üstüne. O da hoverboard'da. Tırmık bineceksin mi hoverboard'a? Ha, lambalarımız da burada bak. Şu lambalarımıza. Bak koltuklar ne yapıyor bak. Bak. Ha, aferin tırma. Aferin tırma. Bineceksin mi hoverboard'a? Geziyor. Ben geçen gezdirdim. Bayağı geziyor. Hay bay bay bakalım.